Şöyle çevireyim arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı, bolluk, bereket dolu bir günler diliyorum. Arkadaşlar eşim köye gitmişti ya. Size geçen e, vloglarımda da söyledim. Ay yoruldum. Köyden dedim buzlukta dedim köydeki buzdolabım çok büyük. Derin dondurucum arkadaşlar. Ondan dedim yaprak getir. Ramazan ayı geliyor dedim. Ramazan ayında oruçlu oluyoruz. Ee, bir şeyler yapıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. İşte katılabilirsek hatimlere katılıyoruz. Hatim kendim okuyorum. Dördüncü cüzdeyim. Dedim e, mukaveleye falan dedim yakın olursa bir yer gitmek e, gidebilirsem giderim dedim. Hazır yemek ama hepsini ben yapacağım. Öyle hazır yemek. Hani şeyden almak fazla hazır yemek değil. Dolmamı dedim sarı koyun. İki tane böyle bağ yaprağı getirmiş arkadaşlar. Benim aslında var ta üç dört tane var. Şöyle göstereyim size. Onu dedim şimdi bugün fazla işim yok arkadaşlar. Dün evlerin temizliğini falan yaptım. E, camları silecektim. <coughs> Affedersiniz. Camları silecektim. Baktım hava yağmurlu. Kar yağışı söylüyor Zonguldak'ta. E, bu havada köye de gidemiyorum. Dedim ne yapayım ne yapayım. Ben kış, e, Ramazan hazırlıklarına başlayayım arkadaşlar. Ramazan hazırlıklarını dolmadan dedim başlayayım. Yaprak sarmadan. Sizler nasılsınız canlar? İyisinizdir inşallah. E, soğuk çok. Kuru soğuk. Kar yağmadı. Mikroplar da kırılmadı. Ama hastalıklar çok arkadaşlar. Aman dikkat. Ben bir gün arkadaşlar bir gün hastalıklara karşı kürler vereceğim. Ee, çok bu hani internette veya YouTube'da gördüğüm kürlerden değil. Ben yine eskilerden kalma kürler vereceğim. Ee, bugün de dolmamızı saralım. Videolarımız Allah'ın izniyle çok iyi gidiyor arkadaşlar. Yeni yeni katılan kardeşlerim hoş gelmişler. Ee, desteğinizi esirgemeyin. İnşallah böyle gidersek hepinizin sayesinde olacak. Bir hayır yaparsak hepinizin sayesinde olacak. Ben şunu hep diyorum. Benim gönlümde, benim şeyimde hiç ıssız bir ıssız bir yere dağ hayvanları için olsun, kurt kuş için olsun. Ben bu YouTube'da büyürsem hayallerim çok büyük. Hayallerimden bir tanesi de ıssız bir yere bir çeşme yapmak ve bir bütün izleyicimin, izleyicilerimin bana destek verenlerin hayrat olsun. Şimdi iç malzemesine geçelim arkadaşlar. İçine neler katıyorum?
Şimdi arkadaşlar biraz kuralların dışına çıkalım. Hiç yaprak sarmanın içine havuç rendelediniz mi? Ablanızı dinleyin. Bir büyük baş soğanımı e, şurayı iki buçuk bardak pirincimi ısladım. Arasında şey çıkıyor arkadaşlar. Büyük, çok büyük değil, soğan değil, hani çuvanla alıyoruz bazen ya. Onların arasında çürümeye yön tutmuşlar çıkıyor. Dolmanın içinde, yaprak sarmanın içinde soğan ne kadar ince olursa o kadar güzel olur. Elimden geleni yapıyorum ha işte ben de. Arkadaşlar şu var, ben yemek yapmayı çok seviyorum. Ağlattı beni. Bunların hepsini doğrayayım, havucu da rendeleyeceğim. Evet canlar, bak ne yaptım. Üç tane bir büyük baş soğanımı doğradım. Bir tane havucumu rendeledim. Üç tane yeşil biberimi, yeşil biberimi incecik incecik doğradım. Şimdi arkadaşlar buna yeteri kadar yağ koyacağım. Bir çay bardağı diyelim. Bir çay bardağı yağ koyacağım. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Baharat olarak baharatlarımı koyacağım. Bunu ocakta bir soteleyim geleyim ben. Evet canlar. Malzemelerimi o sert sertliğini aldım. Pirincimi de koyayım içine. Şimdi benim maydanozu alıp alıp buzdolabına koyduğum maydanozlarım bunlar. İnce ince doğrayıp kullanmak amacıyla buzdolabına koydum. Bol maydanozlu olsun. Bu da inşallah ne maydanoz ya dereotudur. İnşallah dereotu olsaydı daha iyi olurdu. O da maydanozmuş. Kırmızı toz biber. Pul biber. Karabiber. Arkadaşlar bu meze yerine bu yani e, an, ah, soğuk meze gibi bir şey. Doyumluk, sofraya katık şey olarak gelecek değil. Yaprak sarma vazgeçilmezimiz biliyorsunuz. Bütün dolmalar vazgeçilmezimiz. Türk e, mutfağının vazgeçilmesi dolma çeşitleri. Kurusundan tutun her şeyine kadar. Baharat da bunları koydum. E, baldo pirinç değil, dolmalık pirinç. Şimdi ben bunu bir daha karıştırayım. Ben bunu ne yapacağım?
Ben bunu ne yapacağım canlar? Ağzını kapatacağım. on on beş dakika bekleteceğim. Ondan sonra sarmaya geçeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım hamdolsun, şükürler olsun. Verdiğin nimete bolluk, bereketi ya Rabbim. En kötü günümüz böyle olsun ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben yaprak sarmayı ah, namazlarımı kıldım canlar da. Yaprak sarmayı ben poşetle sarıyorum. Bak yapraklarımı da haşlarken bu şekilde arkadaşlar iğneden iplikten geçiriyorum. Bu e, haşlayıp buzluk yaparken hayatta dağılmıyor. Böyle ipliği şimdi de çıkarıveriyorum. Bakın işte. Hadi git oğlum. Şimdi arkadaşlar. Oy. Yapraklarınız iyi ise ablamın yaprağı benim bu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın e, bu şeyim nasıl olacak. Şimdi biz buzluk yapacağız. Tabi birazını pişiririm. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar o kadar güzel oluyor ki. Ben bunu küçük kesmişim. Koskocaman evde poşet koymadım. Dün şeyleri temizlerken mutfak dolaplarını, kumanyaları temizlerken bütün poşetlerden çıkardım, bidonlara koydum. Poşet koymadım evde. Minnacık. Hadi sen git. Seninle işim olmaz. Bir tanesi bana açı verecek arkadaşlar. Ben onu hızlı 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 sararım ama. Her işi kendin yapmaktan var ya arkadaşlar. Artık gına geldi bana. Geçen ben böyle dolma sararken bir arkadaş demiş ki abla ona demiş ne şey yapıyor, o kadar sarıyor, uzatsana gitsene demiş. Bu sıkı oluyor. Düzgün oluyor. Küçücük çirkin yaprakları bile düzgün yapıyor. Şimdi arkadaşlar biz altı kız kardeşiz. Altı kız kardeşimin üç tane ablam benim çok aşırı çalışkan. Bahçeye girince, bağ bahçeye girince onlarla yarış edemezsin. Biz üçümüz, üç küçükler, Miyesser, ben Etike, biz de onların e, şeyiyiz yani bir altıyız. Yani düşünün, üçünün hızını düşünün. <laughs> Bizim elimizden her iş gelir. Her işi yaparız biz. Hani bağ, bahçe böyle e, işte köyde yetiştik. O yetiştiğimizden köy işleri ineğiydi, hayvanıydı, odunuydu. Yani aklınıza ne gelirse köyde bağıydı, bahçesiydi arkadaşlar. Bir geçim, bir emekli aylığı yani. Biz geri yanını kendimiz yapar hallederiz. Öyle. <laughs> Canlar.
Bak, e, ne bileyim arkadaşlar, yakından gösterebiliyor muyum size? İşte diyorum ya, açan da yok, bana şeyden de yok de. Bu şekilde dolmalarıma bana aç veren olsa, inanır mısınız ikindi ezanı okunuyor. Oğuzhan da yatıyor, Mustafa da yatıyor. Kahvaltı yaptık Mustafa'yla. Bir evde yalnız kadın olmak çok zor ya. Bak, burasını büküyorum arkadaşlar. Burasını büküyorum. Bak siz elde daha hızlı sarabilirsiniz. Ama bu benim sardığım çok düzgün. Hiç bozulmuyor. Bir de buzluk yapacağımızı düşünün. Bir de buzluk olacak arkadaşlar. Poşetim işte makarna poşeti. En güzel buna makarna poşeti. Evet canlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Bir günde e, şey yapayım arkadaşlar da bu ay ne kadar param yatmış biliyor musunuz? Geçen ay bin liram yattı. Bu ayda beş yüz doksan yatmış. Dedim Oğuzhan'a, dedim ki git oğlum bir kilo kıymalı ondan dedim. Onu da dedim kışa hazırlık çorba bir şeyler yapayım da dedim. Kış şeye Ramazan ayına hazırlık yapayım. Canlar böyle. Benim bunu bırakmamamın tek sebebi varsa bunun olmaya canlar. Bunun olmaya. Tek sebebi varsa sizsiniz arkadaşlar. Siz gibi değerli insanlarla tanışmam. Bir kızım katıldı. Ablacığım seni annem gibi seviyorum dedi akşam. Allah razı olsun. Ben her geleni evladım kardeşim gibi seviyorum. Şuna baksanıza arkadaşlar. Sardığımı göstereceğim şimdi size. Destek veren elleriniz dert görmesin. Üç aylardayız arkadaşlar. Birbirimize yardım destek olamıyoruz. Kimse kimseye bir poşet kumanya alıp bir kenara koyamıyoruz. O durumdayız yani. Hepimiz aynıyız. Kimse kimseye bir şey yapamıyor arkadaşlar. En büyük destek ben sizin sizden tek istediğim en büyük destek bu destek. Allah'a şükür. Benden iyi durumda olan kardeşlerim var. Benden kötü durumda olan kardeşlerim de var. Ben dediğim gibi ben asla sömürgeci değilim. Asla şey değilim. Sadece ve sadece sizden istediğim başta canınızın sağlığı. İkincisi her videomuza, videoma gelecek diye bir şey yok. İkincisi fırsat buldukça videolarıma destek verirsiniz. Çok sevinirim arkadaşlar. Günde bin izlenmeye geçersem para kazanmaya iyi oluyor. Ama günde bin izlenmenin altına düşersen o zaman para kazanılmıyor arkadaşlar. Kazanılmadığı gibi de şunu da söyleyeyim mi? Ee, şeyler gidiyor, aboneler gidiyor, izlemeleri alıyor YouTube. Seni öne çıkartmıyor. Seni önermiyor başkalarına. Bu YouTube çok zor bir şey arkadaşlar ya. Gerçekten bir bulaşan pişman, bir bulaşmayan pişman. Gerçekten çok zor bir şey.
Eğer videom bini geçerse canlar, bini geçerse o zaman seni öne çıkartmaya çalışıyor, önermeye çalışıyor. Bakın sardıklarımın güzelliğini arkadaşlar. Onu göstereyim size. Ondan sonra videom çok olmasın diye bakın küçücük küçücük şuna bakın. Şöyle de göstereyim sardıklarımı. Poşet de bunun için çok güzel oluyor işte. Ben biraz sarayım canlar. Evet benim sevgili dostlarım. Bakın dolmama. <laughs> üç kilodan fazla. Yaprak bu kadar kaldı. İçimde bu kadar kaldı arkadaşlar. Tay bir bardaktan biraz eksik pirinç ekledim ben buna. Şimdi ben ne yapacağım canlar? E ben poşeti bıraktım. Poşet istediğim gibi olmadı. İstediğim poşet yoktu evde yani. Ben şimdi elimle saracağım. Hızlı çekim yapacağım bu sardığıma da.
Evet canlarım. Şöyle bu kadar dolmaya sardım. İçim de bitti, yaprağım da bitti. Yaprağımdan şu kadar bir yaprak arttı arkadaşlar. Bunu da tencerenin ya altına ya üstüne koyarım ya buzdolabına, yani bir ziyan etmem. Bir şeyler yaparım canlar. Ben de bir videomun burada sonuna geleyim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu da e, üzüm yaprağı dolması sarmaydı. Poşetle de sardım, elimle de sardım. Allah'a şükür ikisini de becerdim. <laughs> Ve ortalığı bu kadar dolma çıktı. Yaklaşık bundan dört poşet, beş poşet buzluğa koyarım. Şimdi ben Ramazan hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Dolmadan başladım. Tavar köyde yaprak, köyden şeyde mancar falan da getiririz inşallah. Ondan da sararız. Ee, hazır yemek olsun. Daha buzluklara neler koyuyorum? Çorbalık kıyma alınca bunu da göstereceğim. Buzluklara hangi çorbalıkları koyuyorum? Analı kızlı mı ararsınız? Artık doğunun bir sürü doğunun o meşhur çorbalarından mı ararsınız? Her şeyi kanalımda bulabilirsiniz. Kanalıma ay ağır geldi elim arkadaşlar, bıraktım. Kanalıma abone olup, abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Yeni gelen arkadaşlarım hoş gelmişler. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar. Ekmek videom çok güzel ilerledi. Ee, inşallah bütün videolarım böyle olur. İnşallah sizin sayenizde güzel yerlere gelirsek, ama bu hep beraber olacağız. Dediğim gibi ben her zaman da diyorum, özü sözü bir insanım. Allah'a emanet olun. Allah en güzel günleri, en güzel geceleri. Çünkü akşam kapatıyorum videomu. Sizlerin olsun canlar. Yarın akşam yayında görüşürüz.